Şimdiki ana temamız 13 partiye karşı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük bir başarı zaferini konuşmasını yapacağım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan 13 tane tabela partisini ezip geçmiştir kardeşim. 13 tane tabela partisini ezip geçmiştir evvela. Bunu herkesin kabul etmesi lazım. Diyorlar ki CHP seçim adaletsiz geçti. Seçimde şöyle oldu, seçimde böyle oldu. İşte AK Parti devlet imkanlarını kullanıyor, bilmem ne yapıyor dendi. Ben de diyorum ki ey CHP, ey MHP, 13 tane parti. Siz 13 tane parti olarak mal varlığınız AK Parti'yi yüze katlar. Bu nasıl olur? Yani parayla efendim siyaset kazanılabilir mi? Şimdi yenilginize kılıf uydurmak, bahane uydurmak bunlar sizin her zamanki ana temanız. Millet sizi artık tanıdı kardeşim. Yani biz size neden oy veriyoruz? Bakın halk olarak, temel olarak ben şunu söylüyorum. AK Parti makarna sayesinde kazanmadı. AK Parti efendim yaptığı hizmetlerle kazandı. İnsanlar artık AK Parti'nin ne yaptığını çok iyi görüyor. Milleti cahillikle suçlayanlar, milleti bilmeden oy verir diye suçlayanlara buradan şunu sesleniyorum. Siz milleti tanımıyorsunuz. Millet sizi değil. Onu böyle mi? Siz halkı hiçbir zaman tanımadınız. Siz millete şöyle bakıyorsunuz kardeşim. Biz kurallarımızı koyarız. Milleti kurallarımıza göre yönetiriz. Millet bize efendime söyleyeyim tehdit konuşmalarımıza karşı efendim yok millet işte devletin savunucusu, yok işte biz devletin bilmem ne kavramlar bilmem neler, işte efendim devlet gitti, ideolojiler bilmem neler kavramlarla milletin beynini sulandırarak işte oy alacaklarını zannediyor. Ne oluyor? Kaç seçimdir kaybediyorsun abi. Gelemezsin. Bu kavramlarla asla asla iktidara gelemeyeceksin ve millet seni getirmeyecek. Sen iktidar olmak istiyorsan kardeşim bu şu anlama geliyor. Senin esas oyun kaç? %20. Çünkü sana oy verenler Türkiye'de CHP'ye, CHP zihniyetine demek istediğim olay şu. CHP'nin düşünce ve fikirlerini kabullenen Türkiye'de seçmen oranı %10'dur. Peki %40 daha oyunu artırman lazım, iktidar olman lazım değil mi? AK Parti'yi geçmen lazım.
Peki o zaman %40'lıkların içinde kimler var? Bakınız, Kürtler var, Lazlar var, efendime söyleyeyim, Müslümanlar var, efendime söyleyeyim, diğer gruplar var. Peki sen bu insanlardan da oy almak istiyorsun. O zaman peki ne yapman lazım? Sen o zaman AK Parti gibi hizmet siyaseti üretmen lazım. Bir tane proje açıklamıyorsun, bir tane proje açıklamıyorsun. Sürekli eleştiri, sürekli eleştiri, sürekli AK Parti'yi eleştiri. Ya sen sürekli eleştirmekle tamam eleştir. Bir insan mesela diyelim yaptığı hatalardan dolayı efendim eleştirirsin, bilmem ne yaparsın ama bu sürekli eleştirme, bu sürekli eleştirme canım yani. Değil mi? Bu nedir yani ya? Sen de ortaya koy projeni. Ne yapacaksın Türkiye için ya? Koyamıyorsun ha. 2015 yılında seçim var. Kaynayan kazan gibi kaynıyorsun şimdi şu anda CHP'de. Peki ne hizmet yapacaksın? Projelerin neler? Efendim söyleyeyim. Yok, o yok, bu yok. Ne olacak? Efendim söyleyeyim. Yani ülkeyi karıştırma peşlerindeler. Efendim orada burada eylem peşlerindeler. Eylemlerle, şimdi eskiden darbelerden bilmem nelerden, efendim söyleyeyim postmodern darbelerden medet umuyordu. Şimdi o da kalmadı. İşte dış güçlerden sürekli finansman yardım ediyorlar. Efendim Fethullah Gülen'den yardım alıyorlar. Bilmem nereden şey yapıyorlar. Ülkeyi karıştırmaya çalışıyorlar. Şimdi onlar da tutmadı bu seçimde. Cumhurbaşkanı seçimde. Ne oldu? Sürekli ısrar. Kardeşim, ülkeyi efendim karıştırmalarla, bilmem nelerle bu millet size iktidar vermez. Vermez kardeşim ya. Vermeyecek dedi. Sen önce halkı tanıyacaksın, milleti tanıyacaksın. Hizmet siyaseti üreteceksin. Artık eski Türkiye yok. Bunu çok iyi bil. Bunu böyle bil. Artık millet hizmet istiyor. Bakın ben niye bugün Ordu'nun Akkuş ilçesine hızlı trenden gitmeyeyim? Bakın ben doğru düz memlekete gidemiyorum. Bir yol parası olmuş 70-80 milyon, 12 saat 15 saat çekiyor. Niye hızlı tren Ordu'nun Akkuş ilçesine gitmesinde? Efendime söyleyeyim. Ben sana ne vereyim oy? Götür oraya hizmeti. Ordu'nun Akkuş ilçesine hızlı tren projesini yapacağına söz ver. Efendime söyleyeyim. Bak Ordu'nun Akkuş ilçesinde silme oy al. Ama sen hala kavramlar üzerinden, yok ölmüş Atatürk'ün üzerinden siyaset yapıyorsun ya. Ya bana ne Atatürk'ten ya? Atatürk benim karnımı doyurmuyor ki ya. Projelerin neler kardeşim? Benim karnımı nasıl doyuracaksın? Benim refah seviyemi nasıl artıracaksın? Bu hizmetlerden bahset ya. Olacak şeylerden bahset ya. Değil mi?